Şubeye git. E,
Şubeye gitmeyeceğim. Benim arabam sen çekiciye koyamazsın hayır.
arabasını kaldır. Hayır, ben sorumluluk onlara ait.
Altına yatarım arabanın yine koydurtmazsan.
Sorumluluk onlara ait. Otoparka teslim et.
Ben abi hayır. Sorumluluk ben emniyetli anam da var. Benim sigortamla yapıldı. Sen benim arabamı bağlayamazsın.
Aracı ver. Aracı ver. Otoparka teslim et. Kartları kartlarını
Hayır öyle bir şey yok ya.
kartlarını göster. Ondan çıkartın.
Abi bak bu beni bir saat burada rehin aldı. Telefonum yoktu.
Yok, ona sorun bak nereye gitti?
Bir saat boyunca beni bu arkadaş rehin aldı.
Yok yok.
Ben o yüzden kimseye haber veremedim. Şimdi taksiyle gittim insan buldum.
Şurada. Şerefsiz senin arkasında.
Hayır otoparka falan giremez bu arabaya.
Abi bak. Bak konuşayım.
Gidemez, öyle bir yetki yok ya.
Nereye gittiğini öğrenin bak.
Abi salmayacak, vermeyecekler otoparka alacaklar, annemi isteyecekler. Annem çok... Bak abi. Oturduğum yer buraya. altmış yaşındaki kadın beli kırık şimdi. Bak abiyle ben çok konuştum abi. O abi şurada. Abi sen nasıl bir yalancısın abi?
Yalancı değilim. Yok dedim.
Sen çok büyük bir yalancısın be.
Hayır yok dedim. Yok dedim. Gel.
Sen var ya.
Sağ, sürücü arabayı sürecek birini getirseydim teslim edecektim ben.
Evet getirdim bak.
Ama sen arabayı e, otopark teslimden sonra teslim ettin.
Sen beni kameralar geldiğini saldın beni. Kameralar gelene kadar sen beni bir saat burada rehin aldın.
Ben sana hayır. İmzan için beklettim ben seni.
Ben sana imza atmadım, şimdi de atmıyorum.
İmzan için. İmzan için.
Sen beni bir saat burada rehin aldın, hakkın sana helal olmasın.
Ben sana ne dedim?
Çoluğundan çocuğundan çıkarsın Allah.
Seni gönderemem, telefonla çağıracaksın dedim.
Senin çoluğun çocuğuna bir de yalan konuşuyor şimdi. Kameralar geldi değil mi? Abi o anlatıyor da annem olmadan vermeyecekler o arabayı şimdi.
Sen, sen yalan konuşuyorsun.
Ben şikayetçiyim ya. Nereye, nerede şikayetçi? Ben gidelim abi. Bak tamam. Gidelim abi.
Tamam amirim, yapacak bir şey yok.
Ne görevi yapması bu abi? Görev yapmıyor. Terörist o maganla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.